Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir FIFA Mobile, yani FIFA Mobile'de hile yapılmayan diyen arkadaşlar varmış. Ee, biz onun için özel bir hile yaptık. Şu an e, menülü sistem ama bu menülü sistemi sizlere e, göstermek isterdim ama YouTube'a telif atacağı için bu yüzden sizlere gösteremiyorum. Sadece sol alt köşede bir civciv ikonu var. O gördüğünüz şey menüdür. Ona tıkladığınız zaman e, maçları daha kolay, daha hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Mesela antrenmanlar olsun, görevler olsun, bunları hızlıca geçebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte oyun oynamaya başlayalım. Santra'ya tıklıyoruz. Buradan bir maça girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maça girdik. Ee, gördüğünüz gibi tüm oyuncular ve kaleci tamamen donmuş bir şekilde başlıyor. Santra'ya tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi hiçbir oyuncu kolay kolay hareket etmiyor. Buradan atağı seçiyoruz ve otomatikman kendisi oynamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir oyuncu doğru dürüst bir şekilde yürüye-, yürüyemiyor. Yani kaleciyi dondurabiliyoruz. Özelliklerimizden bir tanesi de bu. Gördüğünüz gibi otomatik bıraktığınız zaman otomatikman, e, oyuncularımız oyunu oynuyor. Hani biraz zor olsa da hani en azından karşı takımın size gol atmasından bin kat daha iyidir. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gidiyor ve gol atacak. Ve gol. Gördüğünüz gibi otomatikman golü attı. Evet. Hiç zorlanmadı bile gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kaleciyi tamamen dondurduğumuz için. Onun haricinde şimdi karşı takıma gidecek. Karşı takımda olduğu için oyuncular, e, bazen donmuyor. Şimdi bizim adama geçiyor. Ve gördüğünüz gibi oyuncular tamamen donmuş bir şekilde. Bunlar oynayacak ama, e, birbirini şey yapmayacak. Sadece yapmanız gereken biraz beklemek. Maç bitim süresinde zaten kazanacağınız yüzde yüz olasılık. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun haricinde yakın zamanlarda, e, elmas ya da coins hilesi yapacağız. Onu da sizlerle paylaşırız. Gördüğünüz gibi rastgele topu attı. Evet. Gördüğünüz gibi otomatik olarak oynuyor zaten. Herhangi, herhangi bir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten menüden gerekli butonları açtığınız zaman o şekilde oynayabilirsiniz.
Ee, özel mod menümüzü indirmek isterseniz e, YouTube'dan video Euro, e, videonun altına tam olarak e, indirme linkini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kazandım dedi. Devam et dedim. Devam et diyorum. Mücadeleye girelim diyorum. Alıyorum ödülü. Zaten bu hile sayesinde e, bölümleri oynadığınız zaman arkadaşlar herhangi herhangi bir şekilde hani para kazanma durumu olsun ya da görevlerde verilen ödüller olsun, bunları daha hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Bugün Santra paketimizi de aldık. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Yaz tatili Avrupa'ya giriyoruz. Tamam diyoruz. Ödülleri alıyoruz arkadaşlar. Yani bunları daha hızlı, daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen yaz tatili Avrupa'ya tekrardan giriyoruz. Ve buradan maçımıza başlıyoruz. Öncelikle ödülümüzü alalım. Devam et dedik. Görevi görüntüle dedik. Başla diyoruz. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi beceri oyunu var. Ee, bunu hemen hızlı bir şekilde bitirecek. Bakın gördüğünüz gibi başlar başlamaz oyun bitecek. Çünkü menüye koyduğumuz özellik sayesinde hani görevi yapmadan otomatikmen bitecek. Gördüğünüz gibi görev kolay bir şekilde bitti. Yani bu şekilde istediğiniz bütün görevleri kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Mod menümüzde indirmek isterseniz yorumlar altına link koyacağım. Oradan Telegram'ınız gibi görev otomatikmen bitti. Hani hiçbir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler. Hayırlı akşamlar.